Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açtıysanız yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game bölüm 1 oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Aybüke var. Aybüke bu videoda konuşmayacak arkadaşlar. Konuşmayacakmış. Hemen Aybüke beni takip edin. Oyunu izleyelim. Arkadaşlar bu oyunda öldükten, eğer bu oyunu kaybedersem ya da kazanırsam izleyin. Bu oyunu oynarken bir tarafa bu soldaki kodlar yazıyor ya arkadaşlar. Kodu yazacağız arkadaşlar. Böyle sağda olur solda olur, yani videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kod yazacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin. O kodu deneyeceğiz oluyor mu diye. Bakalım ne çıkacağım. Oyuncuyum. Ve arkadaşlar Aybüke de oyuncu herhalde. Evet, Aybüke de oyuncu. Aybüş gel bakalım. Aha şimdi oyun başladı. Bismillah. Allah'ım. Ölmeyin, ölmeyin Aybüş. Oyunun önemli olan erken gitmek değil arkadaşlar. Önemli olan kırmızı ışıktan geçmemek. Aybüş yapmadım. Geçtik her. Geçmeyi başardık arkadaşlar. İlk bölümü. Aybüş gel bak buradayım. Arka taraftayım. Heh gel. Öyle değil. Senin az önce arkandaydım. Heh, gel. Arkadaşlar Aybüke ile bu bölümü geçmeyi başardık ama benim şapkam yüklenmedi. İlk bölümü başarıyla geçtik. Ama interneti ve evet. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. Hadi diğer bölüme gidelim arkadaşlar. Şimdiki bölüm ebeler bizi kovalayacak arkadaşlar. Aybuş bak sana da söylüyorum. Ebeler bizi kovalayacak. Ebeler biz de olabiliriz. Seçilecek yani, ebelerin üstünde bir şey olacak. Ebe biz değiliz. Ama çok hızlıyız. Ben bu kadar hızlı hiç sevmiyorum. Ben bunlara nasıl bakıyorum? Aybüke çıkmış yukarıda. Allah. Arkadaşlar öleceğim herhalde.
Ah. Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Bunu veremiyorum da. Aa, verilmiyor. Verilmiyor. Vermem gerekiyor benim şu anda. Ne yapıp vereceğim? Yardım edin. Adamlar benimle dalga geçiyor. Aa, işte. Ama vallahi buldum. Bak bunu ama istemiyor. Aa bak buldum bu sefer buldum vallahi. Aa oyun oldu arkadaşlar, oyun oldu. Vermiş olmam gerekiyor ama ya. Öldüm.
Arkadaşlar geldik. Şeker oyunuyla karşınızdayız. Allah'tan bir tane cam. Benim yine yes yaptık arkadaşlar. Aybüke öldü. Aybüke öldü arkadaşlar. Aybüke bizi izleyecek artık. Ben canım hakkım var maalesef Aybüke. Ama o son yani. Şu ittireyim şunu da. Hayır, camdan kopru kopru. Ben bunun taktiğini biliyordum ama hatırlamıyorum ya. Hatırlamıyorum ya. Arkadaşlar bunun bir taktiği vardı. Bu arada arkadaşlar kodlar ekrana sırasıyla geliyor. Nasıl lan? Evet arkadaşlar. Bizdeki adam çocuk buluyor valla. Ben arkadan geleceğim. Hadi.
Abi ben kendimi tehlikeye atamam. Ben tehlikeye atamam. Atmak da istiyorum ama. Aa, tehlikeye atsa daha kötü daha iyi olacaktı. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Videoya başladığımız yerde bitirmek istiyoruz. Şifreler çıkmıştır zaten ekrana. Ben şifreyi şu anda denemiyorum. Ama ekrana zaten biri, böylece siz de şifreyi bulursunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.